Yozgat'ta hububat hasadının başlamasıyla birlikte Sorgun ilçesinin Alcı köyünde hasat günü etkinliği düzenlendi. Etkinlikte konuşan Yozgat Valisi Ziya Polat, üretim yapan tüm çiftçilere teşekkür etti.
Tarım, evet, Yiğitler Şehri Yozgat, tarım hayvancılık memleketi. Yiğitler Şehri Yozgat, sanayi memleketi olma yolunda ilerliyor. Ama Yozgat, tarım ve hayvancılıkta önder illerden birisi. Mercimek'te birinciyiz. Biraz önce tarım müdürümüz açıkladı. Nohut'ta ikinciyiz. Şeker pancarında yedinciyiz. Buğday üretiminde ilk ondayız. Arpada inşallah ilk ona gireceğiz. Yeni ürünlerin üretilmesi çiftçimize, vatandaşımıza ek geliri nasıl sağlarız çabası içerisinde bu sene İl Özel İdaremizin destekleriyle çiftçilerimize ayçiçeği tohumu dağıtıldı. İnşallah hedefimiz yüz bin dekar ekimli alanın Yozgat'ta hayata geçirilmesi.
Ülkemizde Yozgat bu sektör içinde sahip olduğu potansiyelle en önemli illerden birisidir. altı milyon yüz otuz bin üç yüz yirmi dört dekarlık alanla Türkiye'nin ekilebilir arazisine sahip beşinci şehriyiz. Malumunuz şehrimiz tarım ve hayvancılık şehri. Son iki yıldır biz bu potansiyeli harekete geçirme adına tüm ekip arkadaşlarımla gece gündüz demeden çalışıyoruz. Daha da güzel.
Hayvanım binerken bir fotoğraf alalım orada bu tarafa bakınca.
Sayın Valim.
Tamam.